Merhaba arkadaşlar. E, yorumlarda okudum, okumuştum. Bir arkadaşımız Arapça Y D S veya yökdil e, için tavsiye verebilir misiniz diye sormuştu. Öncelikle çok iyi değilim Arapçada. E, bunu itiraf edeyim. E, en son girdiğim Y D S'den yetmiş altı puan aldım. E, yani sizin işinizi görecek şekilde e, bir puan. Yani çok tabii bunu yetmiş altı aldıktan sonra bunu kendiniz yine daha da çalışarak, daha da ilerleterek büyütebilirsiniz ama şimdilik bir başlangıç için size tavsiyelerim var. Yani eminim daha iyi tavsiye edenler de vardır. YouTube'da e, gezerseniz bazı arkadaşlarımız gerçekten çok güzel e, anlatıyorlar. Bu bir kendi yöntemim. Yani kendi yöntemimi ben burada size anlatmak istiyorum. E, uygularsanız eminim kesin e, güzel sonuçlar alacaksınız. Şimdi öncelikle bakın e, bir Y D S şeyimi gösterdim size, e, sonucumu. yirmi dört sıfır üç iki bin on dokuz tarihinde elli altı puan almıştım. Bundan önce bir de elli puan almıştığım da var. E, şimdi sıfır sekiz sıfır dokuzdaki sınav tarihinde iki bin on dokuz yine aynı yılda yetmiş altı nokta yirmi beş puan aldım. Yani bu yöntemle çalışarak arkadaşlar yirmi puan yükselttim Y D S'mi. Tabii şimdi benim anlatacağım e, şey kolay değil. <laughs> Yani çok vakit alan bir şey. E, ve eğer kursa gitmek isterseniz bu da biraz maliyetli. Yani bunun dışında gayet güzel yapabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar size tavsiye etmek istediğim Tap to Translate diye süper bir uygulama var Google'un. Yani maalesef çok bilinmiyor Türkiye'de bu. Yani bunu kime söylesem yeni duymuş gibi tepki veriyor. Halbuki dünyada da meşhur bu Tap to Translate. Yani bunu hem telefonunuzda uygulayabilirsiniz hem de bilgisayarınızda uygulayabilirsiniz. Mesela diyelim ki işte WhatsApp örneği koydum buraya. WhatsApp'tan size birisi Arapça bir şey yazdı. Basılı tutuyorsunuz, kopyalaya basıyorsunuz. Hemen yukarıda şu işaret çıkıyor işte. Mavi işaret dediğimiz. Ona bastığın an direkt küçük bir şey açılıyor. Baloncuk açılıyor ve sana onun Türkçesini söylüyor. Sonra istediğin yere bas, kendi kendine kapanıyor yine. Çok kolay, çok hızlı bir şekilde gazete falan okuyabilirsiniz bununla arkadaşlar. El Cezire, B B C, işte T R T Arabic falan bunlara girin. Bol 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 haber okuyun ve anlamadığınız kelimelere bakın. Ha, telefonda uygulanabilir ama en kolayı benim ben çok uyguladığım şey bilgisayarda bunu yapmanız. Bakın bilgisayar örneği de verdim. Koca bir paragrafı işte işaretliyorsunuz, seçiyorsunuz. Size anında pop-up yapıyor. Yani yukarıda Arapçasını veriyor. Veya bir tane kelimesi mesela burada ne var? Ee, Bedeet Etiyopya el yevm. Mesela e, mesela el yevm. Buna iki kere tık tık yapın. Mavi oluyor ya. Mavi olur olmaz yukarıda onun gün olduğunu size söyleyecek.
Süper bir uygulama. Yani kelime ezberi yapmak için çok ideal. Çok ideal. E, bir de şey yapmanıza gerek yok. Bunu kenara yazıp liste halinde ezberlemenize gerek yok. Çünkü birçok kelime haberlerde tekrar tekrar geliyor. Yani okudukça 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 ne yapacaksınız? Artık beyin otomatikmen onları ezberlemiş olacak. En güzel ezberleme yöntemi beynin kendi, kendiliğinden onu alması. Böyle kelime liste halinde ezberlemek maalesef çok etkili değil. Bir de size bir tavsiyem var. Bir mevdu üç nokta com diye bir sayfa var arkadaşlar. Gerçekten harika bir sayfa. Her konuda burada bilgi bulabiliyorsunuz. Ee, işte sağlıktan tutun, tarih konusu. Ben çok tarih okudum bol bol. Ee, Mısır tarihini çok okudum buradan mesela. Ve gerçekten de girdiğim Y D S'de Mısır hakkında bir şey vardı ve bütün kelimelere aşinaydım. İşte mumya olsun, o olsun, bu olsun. Ee, çok güzel, tavsiye ederim. Sağlık konusunda da mesela Covid on dokuz belki ileride de sınavlarda da çıkabilir. Bütün kelimelere aşina oluyorsunuz. Yani kolay değil tabii ama dediğim gibi Tap to Translate ile yapa yapa öğrenin. Bir her şeyde Tap to Translate'e basmanıza gerek yok. Yani bazı şeyleri bilmeni, bilmenize gerek yok. Akışına bırakın. Beyninizin mantıken onu zaten çözmesine olanak sağlayın. Her şeyi sözlükten bakmayın. Çok zevksiz olur. Sıkılırsınız, bırakırsınız yani. Sakın öyle bir şey yapmayın. Yine aynı şekilde Mevdu gibi bir de Arapça Wikipedia'yı da tavsiye ediyorum. Ee, Wikipedia'da şimdi sıkıntı biraz. Şimdi bunlar mavi ya. Wikipedia'da çok mavi şeyler var. Bunların üzerine tıklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ha, Tap to Translate'de bir sıkıntı oluyor. Neden? Çünkü ben mesela sadece Firane mesela bunu almak istiyorum. Ama e, tık, tıklayınca, iki kere tıklayınca yeni bir sayfaya giriyor. Ne yapacaksınız o zaman? Bu Ehad. Ehad'dan başlayıp çekeceksiniz mesela. O zaman hepsini alabiliyorsunuz. Ha, o yönden biraz kötü. Ama birçok kelimeyi aşina olacaksınız bu sayede. Yine haber sitelerini tavsiye ederim. Bunu telefonunuza indirin. B B C Arabic, El Cezire, T R T Arabi olsun. Bunları indirin arkadaşlar telefonlarınıza. Daha çok telefondan okumanızı tavsiye ediyorum. Yani otobüste olsun, dışarıda yürürken olsun sürekli benim elimde telefonda bunlar vardı. Yani işim gücüm sabah ilk uyandığımda işte sürekli savaş hakkında zaten haber yapıyorlar. Biraz kötü tabii yani hep <laughs> olumsuz haberler aldım bu sayede. Ama şey çok faydalı oldu bana. Sınavda birçok haber terimleri geldi gerçekten. Çok çok geldi, az değil. Bu sayede tanıdık oldu bana. Hemen hızlıca çözebildim. Yani okuma hızınızı da artıracaksınız bu sayede. Okuma hızı biliyorsunuz çok önemli Y D S'de. Ona geleceğiz zaten. Bir de Arapça klavye kullanmanız şart. Yani çünkü internette mesela Wikipedia'ya bir şey yazacaksın, onu Arapça bulman lazım. Arapça yazman lazım ki çıksın. He, telefon için uygula, indirin bunu. Telefonlarda e, mesela bakın burada Eng yazmış, English. İstediği zaman yine İngilizceye dönebiliyor. Siz de Türkçe'ye dönebileceksiniz. Yani çok zor bir şey değil. E, bir de telefon, e, lap, tabletinize, ne tableti, laptopunuza bu yapışkanlardan alın.
İşte bu Arapça klavye yapışkanlarından alın. Bende hala var. Geçen sene almıştım, hala var. <clears throat> yirmi T L falan herhalde. Çok pahalı bir şey değil. İnternetten sipariş edin. Ee, yazın. Sürekli yazın arkadaşlar. Eliniz bir zaman sonra hiç bakmadan yazabileceksiniz. Ha, benim çok kullandığım uygulama Memrise uygulaması. <clears throat> Şimdi Memrise için, e, şey biraz yani özellikle iPhone için paralı diye biliyorum ama bunun internet sitesine girin. Arkadaşlar gerekli, gerekirse para verin. Mesela bakın şöyle kitaplar var. Bunlar kırk T L veriyorsunuz. E, Memrise'a ayda bilmiyorum ne kadar veriliyor. Unuttum. E, ama siz bakın. Gerekirse para verin. Paralı olmuş olabilir. Gerekirse parayı verin gerçekten. Burada arkadaşlar şu özelliği şu. Oyunla size dil öğretiyor. Kelime ezberletiyor. Yanlış dedim. Sırf kelime ezberletiyor ama oyun halinde. Yani benim kaç saatimi bunda ayırdığımı hatırlamıyorum. Yani binlerce kelime öğrendim bu sayede. E, kendi listenizi oluşturabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki Arapça Y D S çıkmış soruları çözüyorsunuz. Anlamadığınız kelimeler var. Mutlaka ezberlemek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Memrise'ın web sitesine gideceksiniz. Uygulamasına değil. Uygulamasına yazamıyorsunuz. Web sitesine gidiyorsunuz. Kendi listenizi oluşturabiliyorsunuz. O listede bütün bilmediğiniz kelimeleri yazın. Arapça klavyeniz var zaten. Yazın. E, onları sonra ezberleyin. Sürekli tekrar edin aylarca. Yani benim kendi listelerim olmuştu. Mesela bakın şurada örnek verdim. İşte Arapça Y D S kelime, Arapça Y D S gibi. Bakın burada mesela bin otuz tane kelime var. Arapça Y D S çıkan kelimelerde. Bunu arama yerinde bulabiliyorsunuz. Tabii bilgisayarda. Ha, bilgisayarda buna başladıktan sonra telefonunuza otomatikman yansıyor. Orada devam oynayabiliyorsunuz. Süper bir uygulama. Yani ben bunu Fransızca'da da kullandım. Arapçada da kullandım. Latince'de de kullandım. Yani hala da kullanıyorum. Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. <clears throat> Evet, en zevkli bölümü çizgi filmler. Yani bence Arapça <laughs> öğrenmenin, e, hep izlemek istediğim çizgi filmleri <clears throat> izleme fırsatım oldu. Yani çocukken tabii izliyordum hepsini. Mesela One Piece tavsiye ederim. <clears throat> Arapçada o vav'la yazılıyor. One Piece şeklinde yazılıyor. Yu-Gi-Oh, Naruto, Pokemon, Dragon Ball Z. E, bunlar arkadaşlar çok güzel çizgi filmler. Tavsiye ederim. E, zaten Pokemon'u Türkiye'de biliyorlar ama diğerleri çok bilinmiyor herhalde. Yani ben Avusturya'da doğup büyüdüğüm için Avusturya'da daha çok işte One Piece, e, Yu-Gi-Oh gibi şeyler meşhurdu. Dragon Ball Z zaten. Yani en, en süperi buydu. E, bunları tekrar izleme fırsatı buldum ama şu önemli arkadaşlar. Çok izlemeyin. Ben hata yaptım. Yani neredeyse hiç okumadım artık. Sadece çizgi film izledim. Sandım ki Y D S'de bana müthiş faydası olacak. Olmadı. Şok oldum yani. Arkadaşlar çok izlemeyin. Sadece beyniniz biraz Arapça çalışsın diye izleyebilirsiniz ama e, şey yap, Y D S'de çok da fazla işe yaramıyor, onu söyleyeyim. Yani kelimelere kelime ezberi yapın ve çok bol bol okuyun. Yani dinlemekten ziyade okuyun. Yani bu tavsiyem. Ara sıra e, beyniniz rahatlarken diyelim ki çok ders çalıştınız, çok soru çözdünüz. Ne yapacaksınız? Bir tane çizgi film açacaksınız. yirmi dakika zaten bir bölüm. İzleyeceksiniz. Yani ben Pokemon'da e, seksen bölüm falan izledim.
One Piece'te yüz on bölüm falan izlemiştim. Dragon Ball'de de öyle. Yu-Gi-Oh!'da bayağı izledim. Naruto'da da elli bölüm falan izlemiştim mesela. Yani bayağı izledim gerçekten. <laughs> Ee, tabii en iyisi okumanız tabii ki. Ama dediğim gibi beyin rahatlarken bile Arapça öğrenme fırsatı bu. Bunun dışında romanlar okuyabilirsiniz. Sevdiğiniz romanlar. Ben mesela çocukluktan beri Harry Potter hastasıyım. Ee, Harry Potter'ı okudum. Arapça okudum. İlk başta hiçbir şey anlamadım. <laughs> Açık söyleyeyim yani o kadar çalışmamıza rağmen, yani Arapça çalışmama rağmen e, Harry Potter'da anlamadığım birçok kelime oldu. Ama e, ara sıra baktım buna. Hani sözlük, kelime sözlükleri var. App Store'dan indirebilirsiniz uygulama olarak telefonunuza. Hemen yazın, çık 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 karşınıza kelimenin anlamı çıkıyor. He, çok geçen kelimeleri, merak ettiğiniz kelimeleri yazabilirsiniz ama anlamadan da okuyun. Yani hiç anlamadan, ben bir tane kitap hiç anlamadan okudum. Ama e, sonra beynime kodlandı artık bunlar. Cümle yapıları kodlandı. Hızlı okumam gelişti falan filan. E, bunun dışında Harry Potter dışında mesela Hobbit. Hobbit kitabı e, Tolkien'in. O da çok sevdiğim bir kitap. Onu da Arapça okumuştum. Siz de tabii kendi sevdiğiniz kitapların meşhur kitap olması lazım tabii. Bunları internetten indirebiliyorsunuz. Yani meşhur olmazsa bulması da kolay olmaz. Kendi sevdiğiniz kitapları okuyabilirsiniz. E bir de e, ara sıra kafa dağıtmak için Arapça oyunlar oynayabilirsiniz. Yani farklı farklı oyunlar var. Şimdi online oyunların avantajı e, şeyde, bu online dünyasına giriyorsunuz. Biliyorsunuz, e, bilmiyorum hiç oynadınız mı? Farklı insanlarla da karşılaşıyorsunuz ve onların figür karakterlerinin üzerinde konuştukları zaman şey açılıyor. Yani ne söyledikleri yazıyor Arapça. Hepsi Arapça. Yani oyunda ilerlemek için mecbur Arapça bilmeniz gerekiyor. Bu da güzel bir motivasyon oluyor. Hem oyunda ilerliyorsunuz, beyin işte kazan-, bir şey kazanınca mutlu oluyor ya. Beyin mutluluk e, hormonu, serotonini salgılıyor size. Bu sayede Arapçayı öğrenmiş oluyorsunuz. Ya tabii online şeyler de var. E, telefon oyunları da var. E, onlara da bakabilirsiniz. Ha, bunu yapabilmek için e, yani şeyde Play Store'dan e, Arapça oyunları indirebilmek için arkadaşlar telefonunuzu öncelikle Arapçaya çevirmeniz gerekiyor. Arapça dil, yani baştan sona Arapça olacak telefonunuz. Onu ayarlardan yapıyorsunuz. Sonra Play Store'dan indirdiğiniz her şey, her şey yani eğer Arapça özelliği varsa Arapça oluyor. Her oyun Arapça oluyor böyle. Böylece de hem oyun oynarken bile Arapça öğrenmiş oluyorsunuz. Evet bakın yani burada Arapçanızı telefon, telefonunuzu Arapçaya çevirin tavsiyem. Ee, bunu ben yaptım yani aylarca Arapça kullandım telefonumu. Bazen hiçbir şey anlamadım. Bazen tekrar Almanca'ya çevirdim, tekrar yine Arapçaya çevirdim falan. Ama sonuçta e, bayağı bir faydası oldu.
Mesela izafetül luga mesela işte ek, ek diller falan, artık bunları öğreniyorsunuz <laughs> zamanla. Yani son olarak da arkadaşlar Y D S kurslarına katılabilirsiniz. Ee, ben şeye katılmıştım. Ee, Nurettin Ceviz Hoca'nın online Arapça kursuna katılmıştım arkadaşlar. Çok güzeldi yani çok faydalı oldu benim için. Ee, tabii bunun fiyatı, fiyatları pahalı olabilir. Bunun fiyatlarına bakın. Yani şu an fiyatı ne kadar bilmiyorum ama ben girdiğimde çok da pahalı değildi. Ee, Akdem, Akdem'in şeyi, e, Akdem kursuydu. Fakat farklı yerlerde de hoca veriyor olabilir yani bilmiyorum. Ee, çok faydası dokundu. Hoca çok güzel her şeyi, hiçbir şey atlamıyor. Bir kelime üzerinde on dakika duruyor bazen. Onu öğretiyor ve gerçekten sınavda da çıkıyor onlar. Yani çok faydası oldu benim için. Ee, çünkü arkadaşlar mesela burada bir sürü kitaplar var. Kendi başınıza çözüyorsunuz. Emin olun yani ben kendim için söylüyorum. Kendi başınıza soru çözmekten daha iğrenç bir şey yok. Yani o kadar sıkıcı bir şey olamaz. Ama burada hem sizinle birlikte farklı katılımcılar var, soru sorabiliyorsunuz. Hem hoca burada şey yapıyor, anlatıyor. Yani hoca önünde gidiyorsunuz. Yani ben asla tek başıma açıp okumadım. Hiç okumadım. Hep bunu tavsiye ediyorlar ama hiç yapmadım yani. Belki yapsam daha yük-, daha mı yüksek alırdım bilmiyorum. Tecrübesi olanlar yazsın ama e, hiç sevmedim yani. Tek, çünkü soruyu bile anlamıyorum. Cevabı da anlamıyorum bazen. E, ne yapacaksın yani o durumda? Ama hoca, hoca olursa eğer çok güzel oluyor gerçekten. E, kendi bölgenizde Arapça Y D S dersleri varsa ama Y D S olması önemli. Veya basın Arapçası. Basın Arapçası kursları da çok faydalı. Ama bence mutlaka gidin. Eğer yüksek puan almak istiyorsanız. Çünkü gerçekten yani hoca bazen bir şey diyor. A diyor ya, a diyorum. Keşke bilseydim bunu da şöyle yapsaydım daha önceden diyorum. Çünkü karşılaştığım yani büyük problem gördüğüm sorular aslında çok basitmiş, haberim yok. Tak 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 çözüyorsunuz ondan sonra. Çünkü alışıyorsunuz. Yani yüzlerce soru çözdük hocayla. Evet, çalışma kitapları var. Ben burada birkaç tane göstereyim. Mesela burada Doktor Mehmet Ümitli e, Arapça hazırlık kitabı. Ben buna çalışmadım. Ama arkadaşım <laughs> tavsiye etti, almıştım ama çalışmadım maalesef. E, çok çünkü dediğim gibi yalnız başıma çözmek istemediğim için bu sebeple kaldı. Ama çok tavsiye ediyorlar bu kitabı arkadaşlar. Onun dışında Nurettin Ceviz, Ceviz Hoca ile çözdüğümüz basın Arapçası kitabı var. Bunu hocasız da aslında yapabilirsiniz belki. Çünkü içerisinde gerçekten şeyler de var. Ee, vokabular da var. Böyle kelime şeylerinde arkadaşlar gösteriyor. Yani hem ezberliyorsunuz, ezberledikten sonra haberi tekrar okuyorsunuz ve audio özelliği de var. Yani bunu bir kodu var bunun. Telefonda tuttuğunuz zaman ne, ne yapıyor? Size bir audio okuyor. Yani Arapçasını da okuyor sesli olarak. Süper bir şey. Yani bu kitabı tavsiye ederim şahsen. Bir de yine hocayla çözdüğümüz şey işte bir sürü kitap var. Arapça hazırlık seti. Böyle kitaplar var. Mesela çeviri ve diyalog tamam, tamamlama soruları. Bunları çözebilirsiniz. Çok güzel uygulamalar var.
Bu da mesela paragraf soruları. Yine aynı kitaptan. Bu da kelime, gramer ve boşluk doldurma soruları mesela. Bunlar da Akdem yayınlarından arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Alabilirsiniz. Ha, ben sadece işte dediğim gibi Akdem, Akdem üzerinden e, çalıştığım için sadece bunları tavsiye edebiliyorum. Yani üzerimde etkisi onlar var. Yoksa reklam amaçlı yapmıyorum. Benim oradan bir gelirim yok. Yanlış anlaşılmasın. Sadece bende işe yaradı. Ha, farklı kitaplarda elbette işe yarayacaktır. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendi eklemek istedikleriniz varsa yine aşağıda ekleyebilirsiniz. Ee, Arapça gerçekten zor bir dil. Yani gerçekten zor bir dil. Özellikle ben Avusturya'da doğup büyüdüm. Almanca tamam, İngilizce, Latince tamam. Türkçe biraz zorlanıyordum Türkçe'de. Neyse ki Türkiye'ye taşındıktan sonra biraz düzeldi. Arapça bana bayağı tersti. Yani Orta Doğu dili, yani çünkü benim öğrendiğim o dil yapısına, dil mantığına aykırı bir dil. Özellikle kelimelerin sürekli değişmesi e, beni zor duruma sokmuştu. Mesela cevap, isticvap falan filan, bir de farklı anlamlara geliyor. Nasıl bu hale geliyor? Kolay değil ama zamanla dediğim gibi eğlenceli hale getirin. Eğer eğlenceli hale getirmezseniz hiç zevk alamazsınız, bunalırsınız. Şimdi hayatta her şey başarı değil. Hayatta mutluluk da çok önemli. Her şeyden önemlisi hatta mutluluk. Yani mutlu olmadığınız bir şey yapmayın. Yani yapıyorsanız bir şey, mecbur yapıyorsanız zevk almaya bakın. Bu hayatın sırrı bence. Evet, hoşça kalın.